Biz buradaki 3 yavrumuzu besledik. Mamaları yedeklerken ki mamaları göstereyim şöyle. Bu yavru çıkıp geldi ormanın içerisinden. Başka kardeşi var mı onu bilmiyorum. Gel gel. Hemen onu da alıp diğer yetimlerimizin yanına götüreceğiz. Önce çevreyi bir kontrol edelim. Belki başka kardeşleri de vardır. Gel evladım gel. Tamam. Korkma sen, korkma. Hemen seni alacağım ben buradan. Ben bunu arabaya koyayım çünkü yağmur hızlanmaya başladı. Islanmasın, ondan sonra varsa kardeşlerini arayacağız. Korkma sen, korkma. Tamam. Dost olduk artık. Bu üç kafadar da arkadaş olmuşlar. Şu alacalı olanlar iki kardeş. Bu da komşu arkadaşları. Önce güzelce konservelerini verdik. Karınlarını doyuruyorlar. Sonra mamaları yedekleyeceğiz. Onların yuvasına bir başka delikanlı yerleşmiş. Onlar da burada küçük yuvaları var. Hep dediğim gibi buraları da derleyip toparlayacağız inşallah. İlk fırsatta. Gücümüz yettiği nispette tabii. Hadi afiyet olsun. Yaramazlar. Bebişlerimiz buradalar. Bunları bir iki gün önce kurtarmıştık. Şimdi bu yavrumuzu da onların yanına getirdik. Burası karman karışık. Burada iki otağımız var. Yağmur da onun içerisine sığınmışlar. Oh, yerler de rahat. Kuru da. Gel bakalım mavişler, boncuklar. Sen çok küçüksün. Sen de mi buradasın ya? En küçükleri de burada. Gel ben seni seveyim biraz. <laughs> Böcek. Böceksin de böceksin de. Şimdi hemen konserveleri vereceğiz. Gelin bakalım. Yaramazlar. Çok şükür. Hepsi de burada, dağılmamışlar. Yuvanın içerisinden hala çıkıp geliyorlar. Buraya şimdi bol bol konserve döküyoruz. Anne de onları terk etmemiş. Bakın. Aferin benim sarı kızıma. Hepsini annelik yapıyor ya. İnanılmaz bir duygu bu. Güzelce doyuracağız. Zeynep Alper, Mustafa Koca, Gülseren Ahmet, Osman Karabacakoğlu, Ercan İbiş, Özge ve Ramazan Kaya, Nihat Karataş, Nevin Fedai, Hüseyin Kara ve Ali Çavuş'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Hadi iyice bir doyurun karnınızı bakalım. Siz bırakıncaya kadar biz konserve açmaya devam edeceğiz çocuklar. Afiyet olsun. Buradaki bebişlerimizin yanına geliyorum. Siz burada ne yapıyorsunuz? Beni kapıda karşıladılar. Dışarısı soğuk, yağmur var. Gelme, gelme. Gelme. Onlar da biliyor konserve geldiğini. Annemiz de içinde. Yuva da güzel. Ben şimdi buraya yeniden battaniye sereceğim. Sıcak sıcak yatsınlar. Önce karnınızı doyuracağız da şöyle bir içeri girin. Buraya biz basamak da yaptık yuvaya rahat girip çıksınlar diye. Mamalar bitmiş. Annenin de mamasını yedekleyeceğiz. <laughs> Şu güzelliklere bakın. Boncuklar, boncuklar.
Bebişlerimizi dışarıya çıkarttık mecburen. Çünkü kulübenin içerisinde çok ağır koku yapıyor dökülünce. Burada karınlarını doyursunlar. Onlar dışarıdayken ben hemen kulübenin içerisinde battaniyeyi değiştireceğim. Temiz temiz yatsınlar. Biraz da Nisan yağmuru alsınlar. Değil mi? Çabuk büyüsünler. Hadi afiyet olsun. Bebişlerimizi doyurduk. Yağmur hızlanınca hemen içeriye aldık. Battaniyeleri de değişti. Buraya bakın, konserveleri de bir kabın içerisinde koyduk kalanları. Acıkan karnını doyuruyor. Hadi üşümeyin, dışarıya da çıkmayın, tamam mı? Uslu uslu yatın şimdi. Oyun zamanı değil. Annemiz de burada. Gel kızım sen de. Gel gel. Ben şimdi uzaklaşıyorum. O da gelsin yavrularının yanına yatsın. Aferin benim kızıma. Her zamanki gibi yine yetimlerimizin yanındayız. Kuru mamalarını koyduk. Şimdi üzerlerine konserve açıyoruz. Güzelce karınlarını doyursunlar. Ondan sonra mamalarını yedekleyeceğiz. Havada yağmur var. Bugün yine soğuk. Islanmasınlar. Yuvalarına girip üşümeden yatsınlar. Burada yuvaları da var. Elimizden geldiği kadar onları da yaptık. Hadi afiyet olsun. Bakın orman işlerine yaptığımız otağlar ne işe yarıyor bir görün istedim. İşte bir çocuğumuz girmiş, içerisine sığınmış. Yağmurdan korunuyor. Yine burada da geçici olarak yaptığımız yerler var. Allah izin verirse bu yaz buraları temizleyeceğiz. Buraya 8-10 tane daha otağı kuracağız. Karnını doyurdu. Sen oraya sahip mi çıktın? Aferin sana. Hadi yat bakalım. İşte bu garibanlar böyle çalı diplerine falan sığınıp yaşamaya çalışıyorlar. Biraz daha sabır çocuklar. Elimizden geleni yapıyoruz. Çok yakında inşallah bir sürü otağlar, kulübeler yapmayı başaracağız. Tamam mı? Bir daha böyle açıkta yatmayacaksınız. Ben şimdi buraya mamalar yedekledim. Bu çocuk ve arkadaşları karından doyuracaklar. Aferin papaşa. Aferin sana. Aferin. Bunu hatırlayanlar vardır. Bir hafta kadar önce atılmıştı. Bu çalılığın içerisinde 2 hafta kadar önce bulduğumuz yavrular var. O zaman 2-3 tane saymıştık. Bakın hala ses duyunca şuradaki delikten içeriye kaçıyorlar. Ben buradan görebiliyorum ama hiç ses de çıkartmıyorlar gariplerim. Maalesef kendimize bir türlü alıştıramadık. Çok korkmuşlar. Buraya mamalarını yedekledik. Buraya da annenin mamasını yedekledik. Burası su almıyor. Üstünü de kapatmıştık zaten. Şimdi buradan hareket ediyoruz. Onlar da gelip karnından doyursunlar.
Çocuklarımızın mamalarını verdik. Üzerlerine de biraz konserve döktük. Güzelce karından doyursunlar. Hadi afiyet olsun. Siz yaramazlar sizi. Bu yuvamızda da iki kardeş yaşıyorlar. Şimdi sesimi duyunca uzaklaştılar. Bakın oradan bana sesleniyor. Hadi artık git diye şöyle yakınlaştırmaya çalışıyorum işte. Gel gel, korkma sen. Tamam. Ben gidiyorum. O da gelip karnını doyursun. Hadi afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımızın yanına geldik. Saklandıkları yerden çıkıyorlar şimdi. Sen de burada mısın? Sen orada yatıyor mu ya? Güzel çocuk. Hadi gelin bakalım, mamalar geldi. Geldi geldi mamalar. Mamalar geldi. Biz hemen bekletmeden çocuklarımızın karnını bir doyuralım. Yavrularımızı toparladık. Bir kısmını burada doyuruyorum. Bir kısmını da Turan abi farklı bir yerde doyurmaya çalışıyor. Aynı zamanda da mamaları yedekleyecek yer arıyoruz. Çünkü yağmur yağıyor, ıslanırlar. Bir daha yiyemezler diye. İşte konservelerimiz burada. Bittikçe açıyoruz. Çünkü burası çok mağdur yerlerden bir yer. Hadi gel, gel, gel. Aferin bebişlerime. Hadi yiyin bakalım. Böyle bir yer hazırlamaya çalışıyoruz. Yağmurdan korunaklı. Biliyorsunuz bu bölgede yaptığımız her şey yıkılıyor. İşte buraya mamalarını yedekledik. Bakın bu çocuk kendilerine hazırladıklarını anladılar bile. Diğerleri de orada bizi bekliyor. Hemen üstünü bulduğumuz şeylerle kapatacağız. Hiç olmazsa şimdilik yağmurdan korunsunlar. Gerisi Allah kerimdir. Böyle bir yer hazırladık. Kenarlarını da sağlamlaştırdık. En azından birkaç gün bu yağmurlarda korunsunlar. Bakın orada oturmuşlar, bizi seyrediyorlar. Çaresizler diyorum ya. Çare biziz, sizlersiniz. Buradan tekrar emeğe geçen tüm dostlara teşekkür ediyoruz. Ulaşabildiğimiz yerlerde hiçbir can sizler sayesinde aç değil. Hepinizin Allah hayrını kabul etsin. Bakın bu tasmalı olan can yeni atılmış. Gel, gel sen. Küpe numarası 1246. Yine Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde kısırlaştırılmış. İlçelere teslim edilmiş. İlçelerde gelip atmışlar. Bunları yapan bir ve iki tane ilçe kaldı. Eğer düzelmezlerse onların da isimlerini açıklayacağım. Buradan başkanlarına iletiyorum. Lütfen bu canları ölüme atmaktan vazgeçin artık. Gel evladım gel. Tasması çok sıkı, onu almaya çalışıyorum ama önce kendimi alıştırmam lazım.
Bu çocuğu çok iyi biliyorum. Farklı bir besleme bölgemiz var şehrin güney kısmında. Oradan getirip attılar bunu. Oranın belediyesi. Şu an ismini vermeyeceğim. Çünkü bu sabah kendisi başkan yardımcısıyla görüştüm. Sorunu çözeceklerini söylediler. Bir söz aldık. Orada baktığımız can şu an şehrin kuzey kısmında Adapazarı Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi civarına getirip atılmış. Bunu getiren oranın ekibi. Biz değiliz. Kimlerin getirdiğini tek tek üstü kapalı olarak şimdilik söylüyorum. Zannediyorlar ki bu çocukları tanımazlar. Bu civardaki 2000-3000 canı tek tek hangi ağacın altında yatıyor onu bile biliyoruz. Bu çocuğumuzu da 3 gün önce bulmuştuk. Burada mamalarını verdik. O gün durumu çok kötüydü. Ama toparlamaya başlamış. Buraya mamalar koyduk. Yedek maması bitmiş. Şimdi üzerlerine de konserve verdim. Güzelce karnını doyuruyor. Burada da sığınacağı yeri de var. Otağımız da var. Islanmayacak da bakmaya devam edeceğiz. İnşallah çok daha güzel olacak. Korkma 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 sen. Sen mamanı ye. Tabii hala biraz ürkek, alışacak inşallah. Afiyet olsun. Bu yavrularımızı arıyorduk. Büyümüşler de sürüye karışmışlar. Yaramazlar. Seni boncuk seni gel boncuk boncuk sen neredesin, ben seni çok korktum bunu göremeyince ya. Yaramaz. <laughs> Dört kardeşler, dördü de artık büyüdüler. Sürüye mi geldiniz siz? Artık büyüdünüz mü? Buralara mı geldiniz? <laughs> Aferin. Oh çok şükür. Şimdi mamalarını verdik. Burada karından doyuruyorlar. Aferin size ya. Aferin size. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun çocuklar. Bu tombişlerimizi tekrar arabanın peşine taktık. Yuvalarına geri getirdik. Konservelerini veriyoruz. Bu abisi onları sürüye alıştıran o. Almış gezdirmeye başlamış. Bunlar da arkadaşları. Hepsi beraber geldiler. Bir tane de çocuğumuz yedeklediğimiz mamalardan karnını doyuruyor. Hadi afiyet olsun. Bir daha buradan ayrılmayın. Sizi arayacağız yollarda. Bakalım dövüşlere, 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 dövüşlere. <laughs> Afiyet olsun hadi. Önce bana biraz kızdılar ama şimdi mamanın kokusunu duyunca 3 tanesi yemeye başladı. Diğeri bana kızıyor. Git buradan da ben karnımı doyurayım diye.
Sen neden orada saklanıyorsun ya? Gel gel. Ben şimdi fazla bekletmeyeyim. Bebişlerimiz karnını doyuruyor. Annenin mamasını da yedekledik. Bu bebişlerimizin yerleri de kurudu. Hadi Allah'a emanet olun. Afiyet olsun. Bu bebişlerimizi bir ay kadar önce bir dikenliğin çalılığın içerisinden çıkartmıştık. Şimdi büyüdüler, bakın konserve yemeye başladılar. İşte anneleri de burada. Değil mi kızım? Biz seni unuttuk mu zannettin sen? He? Yalamaç. <laughs> Nasıl mutlu. Bebişlerine bakıyoruz ya. Şimdi annenin de mamasını yedekleyeceğiz. Şöyle biraz bebişlerin mama yemesini izleyelim. Afiyet olsun. Kuyruklar da kıvrıldı. Hadi bakalım. Görüşürüz. Geldim geldim çocuklar. Sen de mi geldin? Sen de mi? <laughs> Yaramaz çocuklar. Mamalar da geldi. Hadi geçin bakalım. Herkes yerine, ıslanmadan mamalarınızı yiyin. Karnınızı doyurun. Ondan sonra yerlerinize. Hadi gel. Biraz sevdik. Şimdi mamaları yemeye başladılar. Güzelce karınlarını doyursunlar. Ondan sonra sığındıkları yerlere gitsinler, ıslanmasınlar. Hadi afiyet olsun. Doyurun karnınızı bakalım. Bu çocuklarımızın da mamalarını verdik. Baştan da bekliyoruz. Hava yağışlı. Hiç de durmadı bugün. Güzelce karınlarını doyursunlar. Ondan sonra artık sığındıkları bölgelere geçsinler. Afiyet olsun çocuklar. Şurada da anne ve orta boy yavrularımız var. Onlar da mamalarını yiyorlar. Hadi görüşürüz. Sen gene mamayı bıraktığında benimle mi oynamaya çalışıyorsun? Yalamaz çocuk. <laughs> Nasıl tutuyor bir baksanıza kaçmayayım diye. Hadi hadi, diğerleri bizi bekliyor. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. <laughs> Hadi koş. Heh. Afiyet olsun. Her seferinde bu kızım beni karşılar. Benim boncuğum, boncuğum. Boncuk kızım. Çocuklar buradalar. Sığınmışlar, ıslanmıyorlar da ama mamalar bitmiş. Hemen mamaları açacağız şimdi. Mamalar geldi, geldi, geldi. Geldi, geldi. Sen de mi buradasın, sen de mi? Koca çocuk. Bu boncuklarımız da burada. Tamam. Buraya bol bol mamalarını yedekledik. Bir de orayı açtık. Şimdi heyecanlara yatıştı. Sen hala benimle oynamak mı istiyorsun? Islak burun. İşte karınlarını doyurmaya başladılar bile. Afiyet olsun. Biz yolumuza devam ediyoruz. Diğer kardeşleriniz bizleri bekliyor. Hadi görüşürüz.
Bunlar bizim dört kafadarlar. Mamanın birazını şöyle dışarıya yedekledim. Diğeri de burada yuvanın ıslanmayacak şekilde koydum. Şimdi yine ilk defa bana bu kadar yaklaşıyor. Acıkmış çünkü. Diğerleri de bakın ağaçların arkasından gelmeye çalışıyorlar. Şimdi ben buradan hemen uzaklaşacağım. Onlar da gelip karınlarını doyursunlar. Hadi geçin bakalım. Yaramazlar. Seni gidi yalamaz. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Koş koş mamaya. Burada bir başka boncuğumuz var yuvanın içerisinde. Buraya bol bol kuru mama yedekledim. Üzerine konserve döktüm. Şimdi konserveyi bu yavrumuz yiyecek. Mamaları da annesi yiyecek. Değil mi güzel çocuk? Hadi doyur karnını bakalım. Yine dışarıya da biraz mama bıraktım. Yodu güzelim, yodu. Hadi doyurun karnınızı. Afiyet olsun. Bu bölgede de çocuklarımız var. Buradaki esnaf kardeşimiz sağ olsun, o da bir cansever. Onun olduğu yere mamalarını verdik. Şimdi çocuklarımız karınlarını doyuruyorlar. Afiyet olsun. Hadi yiyin bakalım. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bir kısmı karnından doyuruyor. Bunlar da benimle oynama peşinde. Hadi gelin bakalım. Gel gel. Yoldan da kenarıya çektik. Güzelce karnınızı doyurun. Sen gülüyor musun yalamaz? Hadi afiyet olsun çocuklar. Hadi geçin mamalarınızı yiyin. Tamam mı? Sen de geç mamanı ye. Hadi bakalım. Bu bizim Tombiş'in annesi. Şimdi o Tombiş'e açtım konserve, o yiyor. Sen ona kızdın mı kızım? Ben sana vereceğim şimdi. Söz vermiştim. Geçen gün bitmişti. Getirdim. Hemen sana yenisini getiriyorum. Tamam tamam kızım. Diğer çocuklar da içeride mamalarını yiyorlar.